Merhaba arkadaşlar. Bir sonraki konumuz Object Instance. Genelde non-static metotlarda kullandığımız bir terim, bir hani özellik diyelim. Object olarak da kullanılıyor, instance olarak da kullanılıyor. Şirketlerde bazen create an object, bazen create an instance şeklinde karşımıza çıkabiliyor. Burada arkadaşlar yapmamız gereken öncelikle bir statik ya da non-static metot yaptığınız zaman. Şimdi ben bir class oluşturuyorum arkadaşlar. Buna class AA diyorum. Ve bunun içine bir metot oluşturacağım arkadaşlar. Bakın, public, static yapmıyorum. Public. Ondan sonra void, public void ya da hani return olsun diyorsanız public decimal. Bakın, void yapmadım. Return olacak. Public decimal. Ondan sonra ne diyelim? Surface area diye bir metot yapalım. Bir prizmanın surface area'sını bulacak bir formül yapacağız. Şimdi burada 3 tane parametre geçmek istiyorum. Parametreleri de hatırlayalım. Decimal A diyorum. Decimal B diyorum. Ve üçüncü olarak decimal C diyorum. Biliyorsunuz parametreler bu şekilde geçilebilir. Yani siz metodu çağırdığınız zaman A, B, C'yi belli edeceksiniz. Şimdi değil. Şimdi surface area nasıl bulunur? Hemen bir decimal'a onu eşitleyelim. Surface area'da bir değişken yapıyorum. Surface area şu şekilde bulunuyor arkadaşlar. 2 çarpı bizim bütün kenarların birbiriyle çarpımı. Yani A çarpı B artı B çarpı C artı A çarpı C şeklinde bu formülle bir prizmanın surface alanını bulabiliyorsunuz. Yani etrafındaki alanını bulabiliyorsunuz. Return olarak da arkadaşlar ne yapacağım? S area diyeceğim. Şimdi bu şekilde yaptığınız zaman siz bunu çağırırken 3 tane parametre girmeniz gerekiyor. Yani A, B, C'yi sizin belirtmeniz gerekiyor. Anonymous Windows'da çağırırken arkadaşlar bir object yardımıyla çağırmanız gerekiyor. Çünkü static değil. Bakın, public static olsaydı problem yok. Yani static olsaydı arkadaşlar, bakın static yapıyorum. Eğer static olsaydı o zaman class name nokta method name ile çok rahatlıkla çağırabildiniz. İçine 3 tane parametre geçmek şartıyla 18, 12, 10 diye geçiyorum. Bu şekilde çağırabilirdik. Ve Return olduğu için ve return sonucu decimal olduğu için bunu bir decimal'a eşitleme şansınız var. Result şeklinde bir decimal'a işaretleyip eşitleyip arkadaşlar, system debug içinde daha kolaylık olsun diye sadece bu result'ı yazıp sonucu görebilirsiniz. Ama ne zaman? Statik olduğu zaman. Bakın kaydettim. Execute yaptım. Problem yapmadı. Ve daha sonra gördüğünüz gibi şimdi bize sonuç verecek. Evet, bu prizmanın surface alanı 1032'ymiş. 1032 işte neyse metrekare, santimetre kare falan. Şimdi bu eğer statik olmasaydı ne yapacaktık? Statik olmasaydı o zaman bizim şurada çağırdığımız şekilde çağıramayacaktık. Şurada bakın class name, method name yapamayacaktık. Burada bir objeye ihtiyacımız var. Obje oluşurken de instance class name, herhangi bir object name obja eşittir new, tekrar class name, bu şekilde bir instance oluşturup o instance üzerinden, bakın class name nokta method name yapmıştık ya, artık object name nokta method name şekliyle çağırabiliyoruz. Ne zaman arkadaşlar? Eğer static değilse. Bakın bu şekilde çağırıp yine aynı sonucu alabiliyorsunuz. Static olmadığı zaman. Şimdi arkadaşlar ben bunu diyelim ki başka bir class'ta da çağırmak istiyorum. Class AB diye bir class yapıyorum. Orada da çağırmak istiyorum. Ne yapacağım? Bir metodumuz olsun. Bakın public static, static de olabilir. Static void display diye bir metodum var. Display. Yaptığım bütün her şeyi burada display yapmak istiyorum. Return yok çünkü void yaptık arkadaşlar. Return yok. Şimdi ben onu çağırmak istiyorum. Bakın static olmadığı için ne yapmam gerekiyor? Öncelikle bir metot oluşmam gerekiyor. Yani class AA, bakın class AA, ondan sonra OBJA eşittir new, yine class AA şeklinde bir metot oluşturup daha sonra oradan gelecek sonuç, bakın return'ü bir decimal olduğu için bir decimal'a eşitliyorum. Şart değil ama system debug içinde yazabilirsiniz. Decimal res diyorum, yani result anlamında eşittir. Object name nokta class name, yani class AA şeklinde çağırabilirsiniz. Ve sonucu da görmek istiyorsanız system debug içinde arkadaşlar bu şekilde res yazdığınız zaman size sonucu gösterir. Bakın bir prizmanın etrafındaki alanı biz nerede oluşturduk arkadaşlar? Başka bir class'ta oluşturduk ama çağırırken başka bir class'ta çağırıyoruz. Burada küçük bir eksiğimiz var. Bakalım eksiğimiz ne? Metot tabii parametre girmemiz gerekiyor. Diyelim ki 12 ya biraz küçük girelim. 3, 4 ve 5 şeklinde 3 tane kenar olduğu için parametreleri girdik. Bu şekilde arkadaşlar başka bir class'ta oluşturduğumuz Integer, integer, integer. Tamam. Hepsi doğru. Sadece biraz beklememiz gerekiyor belki de. Başka bir class'ta oluşturduğumuz hala problem diyor. Method does not exist diyor. Bakalım metodumuza. Decimal, decimal, decimal. Tamam. Aynı şekilde burada yaptığımız gibi yaptık. Ha, surface area'ymış metodumuz. Evet. Metodumuz surface area. Onu alalım. Surface area yazmamız gerekiyor. Object name nokta method name arkadaşlar. Evet. Bu şekilde bak, gördüğünüz gibi başka bir class'la hazırladığımız, oluşturduğumuz bir non-static metodu farklı bir class'la çağırırken önce object yani instance oluşturmanız gerekiyor. Daha sonra instance nokta class'la çağırabiliyorsunuz. Burada return olduğu için arkadaşlar, bakın bu çok önemli. Arkadaşlar hala bunu anlamakta zorlanıyorlar. Return olduğu için şu metodun bize verdiği sonucu bir decimal olarak düşünün. Yani bize verdiği sonuç bir decimal olduğu için, bakın return'ü decimal olduğu için yukarıda görüyorsunuz. Siz bunu bir decimal'a eşitleyip kullanabiliyorsunuz. İstediğiniz yerde artık res yani o metodun sonucunu veren şu res değişkenini kullanabiliyoruz. Çünkü bir void değil, return'ü olduğu için. Void olsaydı şu eşitlemeyi yapamazdım arkadaşlar. Void'lerde bu eşitleme yapamazsınız. Çünkü return olarak size bir decimal vermiyor. Data type'ı belli olmayan başka bir şey veriyor. Void olduğu için, data type'ı belli olmadığı için. Ama şu anda ben biliyorum şunun data type'ı arkadaşlar şuradaki decimal. Decimal olduğu için bana data type'ı decimal olan bir sonuç verdiği için ben onu bu şekilde farklı bir değişkene eşitleyip kullanabiliyorum. Sorumuza gelecek olursak bir object yardımıyla siz non-static metotları farklı istediğiniz başka class'larda bu şekilde çağırıp kullanabiliyorsunuz.